سلام سلام كمسك الختام، عليكم أحبابنا يا كرام.
Bugün insanlık neden İslam'dan uzaklaşıyor? Sanki diyoruz, çocuğumuz en iyi yerlerde olmalı. Sanki diyoruz, şu arabanın modeli bende olmalı. Öyle bir evimiz olmalı ki çok güzel, çok odalı olmalı. Bazı yollara başvuruyoruz helal olmayan. Rabbimiz imkan versin, şuraya da gidelim. Şunun mahrumiyetini yaşamayalım. Aman şu vazgeçemediğimiz pahalı kıyafetler, kozmetiklerimiz. Bu ayete muhatap olmaktan o kadar korkuyorum, korkmalıyız ki Rabbimiz şu ayetiyle tehdit ediyor. Bırak onlar yesinler, içsinler, eğlensinler. Bu boş ameller onları oyalaya dursun. Yakında bilecekler.
Yakında bilecekler.
Dünyada nefsimizle, şeytanla amansız mücadele devam edecektir. Mal sevgisi bırakmıyor, tarla sevgisi bırakmıyor, araba sevgisi bırakmıyor, kadın sevgisi bırakmıyor, yarın ne olacağım düşüncesi bırakmıyor. Hiçbir şey bizi bırakmıyor ki Allah'a dönelim, dinimizi yaşayalım. Hayat madem bizi bu kadar yoruyor, o halde Allah'a koşalım. Var mı böyle düşünmeyen? Ey insanoğlu, benden bugünün rızkını iste. Ben senden yarının ibadetini istemediğim gibi. Peki madem ölüm var, madem kabir var, madem mizan var, neden zeki bir Müslüman olup ahlakı ve ilmi güzelleştirip zenginleştirmeyelim? Yakında bileceğiz, göreceğiz, yaşayacağız çok yakında. O vakit ne zaman? Ölüm meleğiyle karşı karşıya geldiğimiz vakit. Her şeyin farkına o an varacağız ki kaçırdığımız namazları, ertelediğimiz oruçları, Allah'ı zikretmediğimiz günleri hatırlayacağız. Malımız varken hac etmediğimiz günleri, tek kaldığımız vakit günahlara daldığımız günü hatırlayacağız. Vazgeçemediğimiz nefsimizin peşinden koştuğumuz arzular, her şey mezarın kapısının önüne kadar. Kim diyor bunu? Sen öldükten sonra ayrı dünyaya kapılar açılacak, o dünyanın sahibi söylüyor. Gün gelecek bunların farkında olacağız ve pişman olacağız. İnsan ölünce uyanır hakikate. Sen ölmeden uyan Müslüman.